Merhaba çocuklar, bizler SosyalBen Vakfı E-Gönüllüleriyiz. Bugün sizlerle birlikte dijital sahamızda hem öğrenmeye hem de eğlenmeye geldik. Hazır mısınız? Sizler de bizler gibi heyecanlı mısınız? O zaman haydi birlikte başlayalım. Oyun atölyemizde saklambaç, küre gibi oyunlar yok ama rol yeteneğimizi geliştireceğimiz, taklit yapabileceğimiz oyunlarımız bulunmakta. Sizler de bizler gibi hayalperesteniz haydi gelin bugün birlikte oyun atölyemizi gerçekleştirmeye başlayalım. Bugünkü etkinliğimiz taklit yeteneğimizi geliştirmek için. Peki öncelikle taklit nedir, nasıl yapılır sizlerle birlikte onu öğrenelim. Taklit nedir? Doğada kendimiz dışında gördüğümüz herhangi bir şeyi canlandırmaya taklit adı verilir. Peki taklit nasıl yapılır? Kendimiz dışında gördüğümüz herhangi bir şeyi canlandırırken o karakteri izler ve onun hareketlerini canlandırmaya çalışırız. Bu da onunla birlikte aynı bakış açısını kazanmamızda bize yardımcı olur ve perspektifimizi geliştirir. Peki bugün sen de hazırsan seninle birlikte hayvanları canlandıralım mı? Mesela şimdi benim canlandıracağım hayvanı tahmin et bakalım. Sence şu an neyi canlandırdım? Cevabını duyar gibiyim. Sanki penguen diyorsun. Evet, ben şu an bir pengueni canlandırdım. Şimdi sırada canlandırdığım hayvanı tahmin et bakalım. Sence şu an neyi canlandırdım? Kuş dediğini duyar gibiyim. Evet, ben şu an bir kuşu canlandırdım. Şimdi son örneğimizi gösteriyorum. Bakalım bunu tahmin edebilecek misin? Sence şu an neyi canlandırdım? Evet, tahminini bekliyorum. Kanguru dediğini duyar gibiyim. Evet, ben şu an bir kanguruyu canlandırdım. Sen de benim gibi çevrende gördüğün hayvanları, hatta daha farklı şeylerin taklidini yapabilirsin. Evet, bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere geleceğin oyuncusu.